Milli atlet Nagihan Karadere'nin 50 yaşındaki ablası Hülya Karadere kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 2016 yılında katıldığı Survivor yarışmasıyla tanınan milli atlet Nagihan Karadere'nin ablası Hülya Karadere kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Hülya Karadere, memleketi olan Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde ikindi namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından Tapu Tepesi mezarlığında toprağa verildi. Nagihan Karadere ablasının ölüm haberini ise Instagram hesabı üzerinden duyurdu.